Hüküm O'nundur. Ne söyleyebiliriz? Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki, "At-ta'unu şehadetun likulli muslimin." Müslüman kendini koruyacak, hastalık noktasında önlemleri alacak. Ama bu tür hastalıklar korona gibi, veba gibi gelir de Müslümana isabet eder, Müslüman sabreder, tedavi olmakla beraber sabreder, ruhunu Allah'a teslim ederse şehit olur buyuruyor. Ali hocamıza Cenab-ı Hak büyük bir makam ihsan etti. Şehadet makamına ulaştı. Şehadeti mübarek olsun. Allah Azze ve Celle hocamızın şehadetini kabul eylesin. Ömer Dengeloğlu hocamız da yine bu hastalıktan vefat etmiş. İnşallah onun vefatında Rabbim şehadet kabul eder. Ali hocamız büyük hizmetleri vardı. Geçen talebeleri de aramışlardı. Hocamız rahatsız diye dua ediyorduk. Ama hüküm Rabbimizindir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ölüm geldiği zaman ne bir an ileriye ne bir an geriye gider. Bakıyorsunuz bir otobüs devriliyor. Anne yavrusunu kucaklamış, yavru yaşıyor, anne vefat ediyor. Anne çocuğu korur, anne hamidir. Anne ölüyor, yavru hayatta duruyor. Allah Teala böyle takdir buyurmuş. Ali hocamızı bu hastalıkla şehit olarak aramızdan alacaktı. Ondan geldik, ona gidiyoruz. Rabbim hepimize güzel ölümler ihsan eylesin. Güzel ölümler ihsan eylesin. Bu hastalığı da alemi İslam'dan, mazlum insanların diyarından, dünyasından tez zamanda izale eylesin. Ama ibret almıyoruz kardeşlerim. Sahiller, eğlence merkezleri, ekranlar görüyorsunuz, görüyorsunuz. Cenab-ı Hak ibret alacak bir idrak, bir göz bize ihsan eylesin. Hocalarımız gidiyor, Müslümanlar gidiyor, Hakka yürüyorlar. Allah Teala hocamıza, Ali hocamıza talebelerini hayrul halef eylesin inşallah. Makamı, mekanı cennet olsun. Evet. Efendimiz buyuruyor ya, oğlu vefat ettiği zaman gözden yaş gelir, kalp hüzünlenir. Ama وَلَا نَقُولُ اِلَّا مَا يَرْضَى رَبُّنَا. Allah'a isyan cümlesi kurmayız. İnnel ayne tedma vel kalbe yahzen. Bir hocamız imana, İslam'a büyük hizmet etmiş bir alimi Hakka uğurluyoruz. Ayrıldı dünyamızdan. Gözden yaş gelir, yürek yanar ama hüküm Allah'ındır Azze ve Celle'nin. Mekanı cennet olsun hocamızın inşallah.